Merhabalar. Bugün size mayonez yapacağım. Mayonez için malzemelerim 2 tane bütün yumurtam var. Beyazı sarısı beraber kullanacağım. Burada 1,5 su bardağı sıvı yağım var. Ayçiçek yağı kullandım. Burada bir diş sarımsağım var. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı limon suyu, yarım tatlı kaşığı karabiber ve 1 yemek kaşığı sirkem var burada. Benimki elma sirkesi. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Sirke açık renk sirke olursa daha iyi olur. Rengini etkilemez. Ama lezzetinde hiçbir şey fark etmez. İlk önce yumurtalarımızı 1-2 saniye çırpacağız. Ve şimdi bütün malzemelerimizi ekliyoruz. Sirke, limon, şeker, tuz, karabiber ve sarımsak. Sarımsak ve karabiber damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz de eklemeyebilirsiniz de. İsteğe bağlı. Şimdi biraz da bunlarla birkaç saniyede bu şekilde çırptık ve hiç kesmeden yayınlıyoruz. Hiç kesmeden tamamını yayınlayacağım. Ona göre dikkatlice izleyin. Yağı ip gibi ince bir şekilde akıtarak ilave edeceğim ve bir taraftan da çırpmaya devam edeceğim. Bu süreçte el blenderımızı hiç durdurmayacağız. En yüksek devirde çırpmaya devam edeceğiz.
Evet, mayonezimiz bir dakika olmadan hazır hale geldi. Kıvamı görüyorsunuz. Hiç akmıyor. Gayet güzel. Şimdi kabıma alıp size de göstermek istiyorum. Ben ayçiçek yağı ile yaptım mayonezimi. Siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yarı yarıya zeytinyağı, ayçiçek yağı da olabilir. Sadece zeytinyağı da olabilir. Bize çok ağır geldi zeytinyağının tadı. Siz deneyip damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu anda lezzeti çok güzel. Fakat buzdolabında bir gün durduktan sonra daha da güzel olacak. Şu anda sıcak, yani oda sıcaklığında olduğu için kıvamı tam oturmadı. Onun için bir gün buzdolabında beklettikten sonra kullanırsanız daha lezzetini alacaksınız.
Bunu ne kadar süre kullanabiliriz?
Şimdi içinde hiç koruyucu katkı maddesi hiçbir şey bulunmadığı için buzdolabında hiç buzdolabından çıkartmadan devamlı buzdolabında tutarsanız 15-20 gün bekletebilirsiniz. Fakat benim tavsiyem az az yapın, bir haftada bitirin. En güzeli bir haftada yiyebileceğiniz kadar yapıp bitirmek. Çok güzel oldu mayonezim. Mutlaka deneyin. Dışarıdan hiç almaya gerek yok. Hem çok pahalı hem içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Katkı maddeleri, koruyucular, her şey var içinde. Bu kadar mis gibi kendi malzemelerimizle içine ne koyduğumuzu bilerek yaptık. Siz de mutlaka deneyin. Afiyetle, sağlıkla tüketin.